Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kozma Bar'ı alacağız. Yani biliyorsunuzdur Kozma Bar'ı. Bundan sonraki bir sonraki aralığımız. Bildiğiniz gibi Stage on dokuz olmuştum. Balık efektli ve çiğ. Hemen bu arada yeni eşyamızı alalım. Sonra başka serverlara girip yapacağız. Bir önceki videoda yapmamıştık. Sondan üçüncü eşyayı aldım. Galaxy Bar iki yüz yirmi altı Q A D. Yani Quattro Desilyon. Şöyle bir bakalım. Oh my god. Oh my god. Oh my god. yedi yüz dolar silyon veriyor ama az veriyor. Neyse. Oh my god, kocaman. Oh my god. Bu çok büyük. Oh my god. Arkadaşlar şu an şok içerisindeyim. Ama az veriyor. bir T D verseydi. Oh my god. Çok şekil ama. Çok sevdim. Birazdan server'a girip trolleyeceğiz ama biraz kasmam lazım. Ölecek misin? Bugün. Heh, tamam. Artık çok proyum. Son iki eşyamız kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi başka server'a girip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Şimdi biraz yargı dağıtacağız. Ay şarjım azalmış. Tam da denk geldi video başlattığımda. Şimdi Kozma barımı gösterince herkes şok içinde kalacak. Şöyle gidelim. Oha, adam bodyguard. Biraz hızımı azaltacağım. Hı. Balık yaptık adamı.
Şöyle büyüyelim. Birazcık yer dağıtalım. Bizden güçlüsü yok zaten sanırsam. En güçlüsü şu seldeki zaman taşını kaldıran. Şöyle. Bunu buraya koyamıyor muyuz ya? Heh, tamam seçtim. Muhaha, yak bakalım. Yansın herkes. Lan bir dur dönüyor. Muhahaha. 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 Bu ne? Muhahaha. Ölün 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 ölün. Neyse çok da işe yaramadı bu. Havada öldürdüm. Ah, sattım yanlışlıkla. Of. Az. Neyse hemen birazcık kasayım. Kral Muhammed. As yazacağım. F dedim. Ha neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Bayağı güzel ilerledik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.